Adamın bir abicim bir gün kapıyı çalmış. Adamı hapse atmışlar. <laughs> Çok kötü değil mi?
Peki şu nasıl? Bir adam içmiş, karısı dış. Nasıl ama?
Bak bak buna da çok güleceksin. Eli olmayan babaya ne denir? Noel Baba.
Noel diyor yani, el yok diyor.
Benimle sadece eğlenilir değil mi abi? Ha? Öyle olsun be.
Lan Fatih. Bakalım benim esprime güleceğim mi?
Vallahi hiç tadım tuzum yok Muharrem ya.
Ya bir dinle lan. E, neydi ya? He. Adam biri yatmış, karısı vapur. Gülmeyeceğim mi lan?
Muharrem, vallahi hiç keyfim yok abi ya. Vallahi hiç tadım tuzum yok yani.
Ya insan badisinin esprisine de gülmez mi ya? He?
Body mi?
He.
Vallahi mi lan?
Evet lan. Senden iyi body mi bulacağım lan? Gereksiz.
Ciddi misin sen şimdi?
He.
Ulan Muharrem ya! Sen var ya adamın mal maddesisin oğlum, sen bana çok kral adamsın abim benim ya. <laughs>